Şuradan başlayayım da dinle üstadım. Kahramanmaraşlıyım, bu ülke benim. Yiğit hangi ırktan olursa olsun rengini sormaz severim. Sütçü İmam dedikleri dedemdir benim. Dedem vurduysa ben de vururum. O dedenin öz torunuyum, öz torunuyum.
Atalarımız yüz iki yıl önce bu vatanı, bu Maraş'ı kanlarıyla, canlarıyla bedel ödeyerek almışlar.
Biz de genç nesil olarak atalarımızın bize bıraktığı bu mirasa sahip çıkarak
sahip çıkıyoruz ve koruyacağız. Bizden sonraki nesillere de öğreteceğiz, göstereceğiz. Onlar da bilsin ki onlar da vatanlarına sahip çıksın. Buralara kolay gelinmediğini öğrensin.